Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft'ta soy, soygun soygun Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Kerem öldü. <laughs> Bunu üzülerek söylüyorum ki şu anda ağlıyorum. Kerem öldü arkadaşlar. Ee, şu anda gülmüyorum, ağlıyorum, yanlış anlamayın. Ee, şu anda gözümden yaş geldi harbiden. <laughs> Kerem öldü. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün Skyblock ben çekeceğim. Kerem yok. Kerem <laughs>
Skyblock ne ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Ee, Kerem öldü arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ee, ben Kerem. Bugün sizlerle Skywars oynayacağız. Ee, Kerem oruçluymuş. <laughs> Kerem, Kerem oruçlu olduğu için ben söyledim ama ben Kerem dedim. Çünkü ben malım.
<laughs> Atlayalım dediği gibi arkadaşlar, oruçluyum, boğazım yanıyor. Ama Ramazan'dan sonra dediğim gibi çok güzel videolar gelecek.
Evet.
Bu mouse niye? Uf, böyle. Ha. Ha, aa, aynı yerdeyiz, tamam, vurma bana.
Tamam. Yok kanka, biliyorsun burada tim olmak yasak.
Öyle bir şey yok. Bu serverda sen, ben sana vermedim mi?
Var kanka ya, benim kural. Sen bana verdin de kanka server'ı.
Yok öyle bir şey. Team olmak yasak değil. Ben kaç kişiyle team oldum buradan, bir ban yemedim.
<laughs> Ben de. Kanka şaka yapıyorum lan. Aa.
Bu arada yüz aboneye özel video da gelecek arkadaşlar. Ee, zaten bundan sonraki video çok yüz aboneye özel olacak. Ramazan'dan sonra çok güzel videolar gelecek ama maalesef Urfa'ya gideceğim. Ee, Urfa'dan sonra geleceğim ama Urfa'da e, bir hafta kalırım herhalde. Gene bir hafta kanal boşta bak kalacak, o yüzden özür diliyorum ve karnım ağrıyor abi. Ay, çok açım. Neyse dediğim gibi.
Kanka öleceğim. Harbiden öleceğim.
Yeter, ölme. Yeter.
Hayır. Seni öldüreceğim.
Kovalama kovalama, gerek yok, bak adam var orada, niye kovalıyorsun?
Onu öldürdüm.
Öleceksin şimdi, kaç gel.
Ben mi? Heh.
Öleceksin. Tamam mı?
Sen bana öleceğim mi dedin?
Ölme.
İnanamıyorum. İnanamıyorum gel.
Öleceğin habire ölüyorsun.
Al kanka giy şunu. Al giy.
Benim özel donum var bir kere.
Adam gelmiş lan, haberim.
Vur vur vur.
Kanka bir şey oldu. Çarpıldım galiba.
Sen kime geliyorsun ha? Uç sen.
Kanka bir şey oldu. Mike mi tap bir şey diyor bana.
Ne diyorsun, öleceğim ben şimdi. Adam noob çıktı ha. Adam Niye?
Kanka beni attı galiba. Attı beni.
Senin üzerinde bir şey var ama.
Sen gola gola. Sen oyna.
Tamam ben öldürüyorum.
Öldür. <clears throat> Sen kazansan yeter ya zaten. Benim kazanmam ne gerek.
Tamam. Ee, arkadaşlar özür dilerim yani video böyle oluyor. Kaç olmuş kanka baksana.
Kanka otuz bir geçiyor. <laughs>
Tamam otuz beşte bitirelim.
Aynen tamam. Ne kadar bir cenabet. Yemin ediyorum bıktık.
Nerede bu adam ya?
Üstümüzde ne var böyle ya? Üstümüzde neylik var kanka bizim?
Ne?
Üstümüzde neylik var bizim?
Ne diyorsun anlamadım.
Utanma söyle.
Hangi anlamda demek istiyorsun?
Ee, şey anlamında işte. Ne, üstümüzde ne var bizim?
Sus.
<laughs> Utanmana gerek yok lan, benden sır çıkmaz. <laughs>
Allah'ım ya.
Ay. Oh.
Yok ya, kaçmış, hiç sevmiyorum öyle adamları.
Kanka.
Cast me out, drug me through hell.